Ağız kanseri nedir? Belirtileri nelerdir ve en çok kimlerde görülür? Ağız kanseri en az bilinen kanser türlerinden ve teşhisi en geç olan hastalıklardan biridir. Genellikle kırk yaş üstü erkeklerde görülen ağız kanseri nedir ve nasıl olur? Özellikle alt dudağın üst kısmında patlak vererek ortaya çıkan ağız kanserinin belirtileri nelerdir? Ağız kanseri baş ve boyun bölgesinde en çok görülen ikinci kanser türüdür. Diğer kanser türleri gibi yaygın olmasa da teşhisi zor olan ağız kanseri nasıl olur? Günlük hayatta yaptığımız pek çok yanlış neticesinde tetiklenen ağız kanseri nasıl geçer? Ağız boşluğunda ve ağzın gerisinde orofarenks denilen bölgede görülen ağız kanseri, baş ve boyun bölgesinde ortaya çıkan en tehlikeli ikinci kanser türüdür. Ağız kanseri, dil, dudak, kemik, diş, orofarenks dediğimiz boğazın ve dilin gerisinde yer alan nadir görülen bir hastalıktır. Nadir görülmesine karşın oldukça tehlikeli olan ağız kanseri özellikle kırk yaş üstü yani orta yaş olarak tabir edebileceğimiz erkeklerde görülür. Kadınlarda da görülse de ağız kanserinde erkek hastaların oranı çok daha yüksektir. Kansere neden olan hastalıklar çeşitlidir. Bunların bazıları başlangıçta kanserli hücreler olmamasına rağmen zamanla kanserli hücreye dönüşme riski fazladır. Bir diğer grupsa kanserli hücre barındıran kanser türleridir. Bir diğerse vücutta başka yerde kanser görülmesiyle ağızda ortaya çıkan sekonder dediğimiz kanserlerdir. Bunların en sık görüleni ise yüzde doksan oranda squamoz hücreli veya epidermoid karsinom dediğimiz kanser türüdür. Belirtileri nelerdir? Ağızda acı veya tarifsiz bir ağrı, diş etlerinde, dilde ve ağız içindeki ve etrafındaki beyaz veya kırmızı renkli alanlar. Ağız içinde dille hissedilebilen hassas, tahriş olmuş, kabarık veya kalınlaşmış alanların olması. Ağızda veya boğazda tekrarlayan kanamalar ve iyileşmeyen yaralar. Seste boğukluk ve boğazda yutulamayan cisim hissi. Çiğneme ve yutma güçlüğü, ses değişikliği, dil ve çene hareketlerinde zorlanma, dil veya ağzın diğer bölgelerinde his kaybı, uyuşukluk, alt veya üst çenede meydana gelen şişlikler ve bunun sonucu mevcut protez uyumunun bozulması. Ağız içinde sürekli beyaz lekeler veya kırmızı lekeler ortaya çıktığında bu lekeler öncü kanser koşulları olarak onaylanabileceğinden doktor veya diş hekimlerinin dikkatine sunulmaları gerekir. Ağız kanseri nasıl anlaşılır? Ağız kanseri ilk başlarda sinsi bir şekilde ilerler. Hastalığın belirgin bir semptomu olacak şekilde ağrı hissedilmez. Bu durumda kişinin ağız kanserini erkenden fark etmesi güçtür. Ancak hastalığın ilerleyen devrelerinde ağız dokularının zarar görmesiyle beraber ağrılar baş gösterir. Bu nedenle ağız, diş, dudak ve benzeri bölgelerde meydana gelecek herhangi bir değişiklikte diş hekimine başvurmak elzemdir. Ayrıca düzenli periyotlar halinde diş hekimine kontrole giden insanlar bu konuda çok şanslıdırlar. Ağza çıkan lezyonun direkt muayenesi veya küçük bir biyopsi teşhisi koydurulabilir. Kanserin boyutunu belirlemek ve kemikleri veya diğer bölgeleri etkileyip etkilemediğini öğrenmek üzere bilgisayarlı tomografi veya M R taramaları faydalı olacaktır.
Neden olur? Kişiye rahatsızlık vermeden yavaş ilerleyen ağız kanserinin belirli bir nedeni yoktur. Ancak kanser riskini arttırıcı birçok faktör vardır. Örneğin tütün ürünleri, alkol ve özellikle ağız dışı bölgelerde fazla güneş ışığına maruz kalınması gibi durumlar ağız kanserinin en büyük tetikleyicileridir. Bunun yanında kanserin pek çoğunda olduğu gibi ağız kanserinde de genetik yatkınlık önemli rol oynar. Ağız mukozasına zarar veren şeylerin ağız kanserine yol açtığı, hatta iyi huylu tümörlerin kötü huylu tümöre çevrildiği belirtiliyor. Sigara ise en büyük tetikleyici. Sıcak çay ağız kanserine sebep olabilir. Sigaranın yanında sıcak çay, çorba tüketiminde ağız kanserine yol açtığı söyleniyor. Ağız mukozasına zarar veren sıcak içecekler ağız kanserinin önemli tetikleyicilerinden bir tanesi. Tedavi. Ağız kanseri erken dönemde teşhis edilerek tedavi sağlanmazsa yayılarak sürekli ağrı, fonksiyon kaybı, tedavi sonrası düzeltilmesi mümkün olmayan yüz ve ağız deformitleri, hatta ölümlere sebep olabilir. Diş hekimine düzenli olarak gidilmesi ağız kanserlerinin erken dönemde saptanması açısından önemlidir. Tedavi genelde tüm kanser dokuların cerrahi müdahaleyle çıkartılması, radyoterapi, kemoterapi ya da bu yöntemlerin hep birlikte kullanılmasından oluşur. Bazı ağız kanseri türlerinde fotodinamik terapi denilen yeni bir tedavi de kullanılır. Bu tedavide kanser hücrelerini yok etmek için lazer ışını veya ışığa duyarlı bir ilaç kullanılır. Ağız kanseri erken tedavi edildiğinde iyileşme olasılığı yüksektir.